Yukarıda verilen denkliklerden kaç tanesi doğrudur demiş. Bakalım P'nin değili ise P'nin değili birdir demiş. Bakacağız şimdi. P'nin değili bir olursa burası da bir olacaktı. bir ise birden sonuç ne olacak? bir olmuş olacak. P'nin değili sıfır olmuş olsaydı sıfır ise sıfırdan sonucumuz yine bir olacaktı. Burası doğrudur. P'nin değili ise sıfır. Şimdi P'nin değili bir olmuş olsaydı bir ise sıfırdan sonuç ne olacaktı? sıfır olacaktı. Bakın burası bir iken sonuç ne oldu? sıfır olmuş oldu. Değili olmuş oldu. O zaman sonucumuz P'nin değilinin değili olmuş olacak. O da P'dir. Doğrudur. bir ise P'ye bakalım. Şimdi buradaki P'ye bağlıdır sonuç. Yani P eğer sıfır olursa sonuç da sıfır olacak. E P eğer bir olursa sonuç da bir olmuş olacak. O yüzden burası da doğrudur. P ise bire bakalım. Şimdi burada P'miz bir olursa sonuç ne olacak? bir olacak. E P'miz sıfır olursa da aynı şekilde sonucumuz bir olacak. Burası da doğrudur. Yani E şıkkı doğru cevap olmuş olacak. Ahmet sağlıksız beslenmektedir. Ahmet şişmandır önermeleri veriliyor. Buna göre P ise Q bileşik önermesinin karşıt tersi aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi P ise Q ise o zaman şunu diyeceğiz. Karşıtı ne olur? Ahmet şişmandır. Ahmet sağlıksız beslenmektedir. Bu şekilde ters çevirdik. Şimdi tersini aldığımızda olumsuzu yani değil olmuş olacak. Bakın Ahmet şişman değilse Ahmet sağlıklı beslenir. Bu şekilde ne yapacağız? Bulmuş olacağız. Doğru olan cevabımız da C şıkkında verilmiş olacak. Şimdi X ve Y verilmiş. X çarpı Y on iki. X ve Y pozitif tam sayılar olarak açık önermesi veriliyor. Doğruluk kümesinin elemanları X ve Y olduğuna göre X artı Y'nin toplamı en çok kaçtır demiş. Şimdi biz X çarpı Y'nin kaç olduğunu biliyoruz? on iki olduğunu biliyoruz. Şimdi mutlaka en büyük değerini istiyorsa X'in ne olması gerekiyor? bir olması gerekiyor ki pozitif tam sayı demiş. En küçük bir verebilirim. Burası da kaç olacak? on iki olacak. E bunların toplamı on üç olacağından dolayı cevabımız on üç olmuş olacak. Bileşik önermesinin en sade hali aşağıdakilerden hangisidir demiş. Bakalım. P ise Q'nun değili veya Q ise P şeklinde tanımlanmış buradaki ifade. Şimdi bakalım buradaki ifadenin en sade hali ne olur? Şimdi şuradaki ifadeyi nasıl yazabiliriz? Şuradaki kuralı önce bir yazalım. P ise Q ifadesi nedir? Neye denktir? P'nin değili veya Q'ya denktir. O zaman ben buradaki bu ifadeyi ne yapalım? Ee, şimdi P'nin değili veya Q'nun değili şeklinde yazdık. Yine veya bağlacımız var. Buradaki ifadeyi nasıl yazacağız? Q'nun değili veya P şeklinde yazacağız. Veyalar bakın bütün bileşik önermeler aynı olduğu için parantez kalkabilir. Bunları birlikte yan yana yazalım. Yani nasıl yazacağız? P'nin değili veya P şeklinde. Bir de aynı şekilde bakın yine Q'nun değili veya Q şeklinde yazacağız.
Şimdi buradaki ifadeye baktığımızda P'nin değili veya P demek içerisinde bir tane bir olacağı için birdir. Bu da aynı şekilde birdir. O zaman bir veya birden sonuç ne olmuş olacak? Yine bir olmuş olacak. Doğru olan cevabımız nedir burada? B şıkkında verilmiştir. Yukarıda verilen denkliklerden hangileri doğrudur demiş. Bakalım. P ya da P'nin değili ya da bağlacında biri bir iken diğeri sıfır ise sonuç ne olacaktı? bir olmuş olacaktı. Burası doğrudur. P ya da P demek. Şimdi burası bir olursa burası da bir olacak otomatikmen. bir ya da bir sonucu sıfır yapacak. sıfır ya da sıfır da aynı şekilde sonucu sıfır yapacak. Burası da doğrudur. P'nin değili ya da bir. Şimdi P'nin değili ya da bir ne demektir? Bakın yazalım şimdi buraya. Şimdi P'nin değili eğer bir olmuş olsaydı sonuç ne olmuş olacaktı? Bakın sıfır olmuş olacaktı. Peki P'nin değili sıfır olmuş olsaydı sonucumuz ne olacaktı? bir olacaktı. Bakın burası bir iken sonuç ne oldu? Değil olmuş oldu. Burası sıfır iken sonuç ne oldu? Değil olmuş oldu. Demek ki sonucumuz P'nin değilinin değili olmuş olacak. O da P'ye eşittir. Yani hangileri doğru? E şıkkı bir, iki ve üç doğrudur. Buna göre aşağıdaki bileşik önermelerden hangisinin doğruluk değeri birdir demiş. Şimdi P'yi Q iki bir irrasyonel sayı olarak tanımlamış. Doğrudur. Burası birdir. Pi bir rasyonel sayıdır. Yanlış. İrrasyonel olacak. Burdur Ege bölgesindedir demiş. Şimdi buradaki ifade yanlıştır. O zaman burası sıfır olmuş olacak. Şimdi S'ye bakalım. yüz on yedi asal sayıdır. Hayır, asal sayı değildir. sıfır. Şimdi burada bunu yaptıktan sonra şunu düşünebiliriz aslında. Şimdi verilen bileşik önermelerden hangisinin doğruluk değeri birdir? Tek tek deneyelim. Şimdi Q'muz nedir? sıfırdır. R'miz nedir? sıfırdır. E sonucumuz ne olmuş olacak? E sıfır olmuş olacak. Burası değildir. B şıkkına bakarsak. Şimdi P'miz bir, Q'muz da sıfır olduğundan burası da sıfır olacak. Yani bir değildir. Yanlıştır. C'ye bakalım. Şimdi P'miz bir, S'miz ise sıfır olduğundan sonuç ne olacak? sıfır olmuş olacak. Bu da değildir. Q'muz nedir? Bakın Q ifadesi sıfırdır. R ifadesi sıfırdır. sıfır ancak ve ancak sıfır birdir. Burası olacak. Yine de biz e, cevabı D olarak bulduk. E, E şıkkına bakalım. S'nin değili nedir? S'nin değili birdir. bir ise bakın bir ise sıfır demek sıfır demektir. Bu da zaten sıfırdı. Doğru cevap D şıkkı.